Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Değerli Kur'an müminleri ve Yaşar Nuri Öztürk sevenleri, Ramazan'ın son haftasına giriyoruz artık. Size bu kitabından bir alıntı yapacağım ama öncesinde bir teşekkür etmek istiyorum. O teşekkürün sebebi de şu. Ramazan ayından önce Mustafa Tahir Hoca ile bu Ramazan sohbetlerine karar verdiğimizde bir hedefimiz vardı. O da YouTube'un bazı eşikleri var. İlkini geçmiştik. Ramazan sonunda ikinci de geçmeyi hedefliyorduk. Onu ikinci haftada geçtik değerli izleyenler. Bir üçüncü eşik daha var. Ramazan sonuna kadar onu da geçebilir miyiz bilmiyorum. Ayrıntıyı söylemeyeceğim bu eşiklerin ne olduğunu. Onu Ramazan'dan sonra vakfımızın ve YouTube kanalımızın simgesi neden çınar yaprağı, o konuda bir program yayınlayacağım. Çınar'ın Gölgesinde programımızda. Daha önce zaten duyurusunu yapmıştım. Yaşar Nuri ve Çınar simgesi o programımda ayrıntıyı anlatacağım. Şimdi birazdan hocamızdan öğreneceğimiz konuya bir giriş olması için, altyapı için Kur'an Penceresinden Kurtuluş Savaşı'na Bir Bakış kitabından bir bölümü okuyacağım. Kur'an'ın en büyük mucizesi akla, din ve kutsal adına vurulan prangaları kırmasıdır. Sadece şarkta değil, bütün insanlık tarihinde bunu ilk yapan Kur'an'dır. Şark doğu demek değerli izleyenler. Kur'an akla vurulan prangaları kırmakla kalmadı, akla herhangi bir gerekçede sınır koymaya da durdurdu. Ona inandığını söyleyen sonraki İslam dünyası ise aklın işletilmesine önce sınırlar koydu, daha sonra da Gazali'nin yıkıcı operasyonuyla aklı prangaladı. Ve Müslüman zihinleri Kur'an'ın gelişinden önceki zihinler kulvarına geri döndürdü. Bu geri dönüşte birinci derecede etken olan mezhep Eşarilik, kişi ise bu mezhebin öncü isimlerinden biri olan İmam Gazali'dir. Şimdi bu iki yıkıcı etkeni müdafaa hukukun ilim ve düşünce mümessillerinden birinin Şemseddin Günaltay'ın kaleminden özetleyelim. Bu özetleyelim dediği bölümü okumayacağım değerli izleyenler. Siz kendiniz Kur'an Penceresinden Kurtuluş Savaşı'na Bir Bakış kitabından okursunuz. Şimdi bu altyapıdan sonra, Gazali'den sonra sorulacak olan soru şu. Gazali aklı işletmeyi durdurmuş. Bunun faturası ne olmuş? Daha da önemli soru, Bu aklı işletme dönemini yeniden ve de asırlar sonra kim açmış? İlk sorunun cevabını Yaşar Nuri hocamızdan, ikinci sorunun ayrıntıları da Mustafa Tahir Hoca ile televizyonda yaptığımız programından aktaracağız.
Aklını işletmeyenler, bakın aklı olmayanlar demiyor. Aklını işletmeyenler üzerine Allah pislik indirir. Aklını işlet dedi. Kim bunu talep ediyor? Bu İmam-ı Azam bunun öncüsüdür. Hatta benim İmam-ı Azam kitabımın adı Arapçılığa karşı akılcılığın öncüsü İmam-ı Azam'dır. Adına koymuşum kitabı. İmam-ı Azam bu işin öncüsüdür. Onun arkasından isimlerini biraz önce tekrar saydım ama özellikle Kadı Ab- Abdülcebbar dört yüz küsürlerde İmam-ı Azam'dan iki yüz küsür sene sonra ölmüştür. Bir anıt kelimesi az kalır. Dahi kelimesi az kalır Kadı Abdülcebbar'ı tanımlamak için. O El-Munisi, bilmem kaç cilt o muhteşem eser. Okumak lazım. Yani Kant Mant onun yanında inanın Sıbyan Mektebi öğrencisi kalır. Şimdi bunların talepleri var. Akılcı yüzlerce İslam fukahası, İslam mütekellimi, İslam müfessiri. Ben en anıtlarını sayıyorum. Yani tarihe, tarihe hakikaten anıt gibi yerleşmiş eserleriyle isimleri sayıyorum. İmam-ı Azam bunların başını çeken insandır. E şimdi bunların hasretlerinin Mustafa Kemal'in icraatıyla hayata geçtiğini görüyoruz. Akıl. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. En hakikiyi o koymuş oraya, kendi ifadesidir. Hayatta tek mürşit Kur'an'a göre ilimdir. Peygamberlik de bittiği için Kur'an, Hazreti Peygamber'e gelen vahyi de ilim olarak vasıflandırıyor. وَلَيْنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. Hazreti Peygamber'e hitap birkaç yerde. Sana ilim gönderildikten sonra, bakın vahyi ilim diye anıyor. Çünkü peygamberlik bitti. Artık vahiy de ilimle kucaklaştığı zaman insana hayır getirir.
Arapların Kur'an-ı Kerim Arapça indiği için bu kitap bizimdir. O halde Arap olmayan Müslümanlar bize hizmet edecekler. Arapçayı öğrenecekler, bize yazıcı olacaklar.
Hı hı.
Böyle bir emperyalizm. Sonrasında da halkta tutunmaya başlanacak kıskançlık ve öldürme.
O, o anlayış da şeyden gelme. Yani onu da söyleyelim. Ee, bu hurafenin, hurafe kanalının en önemlilerinden bir tanesi İsrailiyat.
Hı.
Eski Yahudi Hristiyan kabullerinin İslam bünyesine sokulması. Şimdi Talmud'da var, bu var. Yani Yahudi Yahudiler dışındaki tüm canlıların Yahudilerin emrine verildiği anlayışı.
Hı.
Yani bunu tırnak içerisinde İslamileştiriyor.
Evet. Evet.
Arap dinci siyaseti.
Hı hı.
Evet.
Bunun devamında şu da yapılıyor. Deniyor ki içtihat kapısı kapandı.
Hı hı.
Aklı işletmeyeceksiniz. Yani demek istiyor ki ben Arap'ım, ben ne dersem odur. Arap olmayanların böyle bir hakkı yoktur. Bunu yaparken de Fars'ı Gazali'yi kullanıyorlar. Gazali zaten bu içtihat kapısını kapatıyor. Burada öyle geniş bir bahis var. Ben bununla ilgili bir makale yazdım. Sonuca geliyorum. Kur'an-ı Kerim Allah bilir siz bilmezsiniz diyor. Böyle bir ayet var. Hüseyin Atay diyor ki bu şu demektir. O tarihe kadar insanlık Aristo bilir diye biliyordu. Çünkü Aristo hem bilgin hem filozof. Kur'an siz bilmezsiniz Tanrı bilir diyerek Aristo'yu da aşabilirsiniz demek istiyor. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim Aristo'yu aşıyor. Yani şöyle aşıyor, Müslümanlar onu aşıyor. Mesela parantez bir örnek vereyim anlaşılsın. Aristo diyor ki bir kainat var mı? Var. O halde bunu bir yaratan olmalı. Demek ki Allah var. Felsefesi bu. Allah'a kainat üzerinden gidiyor.
Hı hı.
Farabi, Müslüman Farabi felsefesine diyor ki bu felsefe yanlıştır. Neden diyor? Peki diyor Allah kainatı yaratmasa ne yapacaktın? Ya Allah yok mu olacaktı o zaman?
Hı hı.
Sen yarattığından vara gidiyorsun. Farabi de diyor ki kainat olmasa da Allah vardır. Farabi'nin bu felsefesi Aristo'nun felsefesinden daha yüksektir.
Hı hı.
Farabi'ye de bu güç işte bu ayetten geliyor. Allah bilir siz bilmezsiniz, her bilenin üstüne başka bilen vardır. Felsefe budur. Aklı böyle işletmektir. Aklın disiplinidir. Kur'an-ı Kerim işte bu devrimi yapmıştır Mustafa Hocam. Ama Kur'an'ın yaptığı bu devrim Gazali'de tıkanmıştır. Gazali'nin kitabının en ünlüsünün adı ne? İhya-i Ulumuddin değil mi? Dinle, İslam ilimlerin ihyası.
Hı hı.
Atatürk ise ihyayı değil inşayı getirmiştir. Geçmişte takılıp kalmaya değil, geleceği inşa etmeyi. Bu milletin yol ayrımındaki iki tane oktan birini seçecek ya, o iki seçenek şudur. Gazali'nin ihyası mı, Gazi'nin inşası mı?
Hı hı.
Hüseyin Atay diyor ki Gazi'nin inşası. Allah diyor sevdiklerinin yanına alsın. Yani Mustafa Hoca dindar anayasanın içeriği İmam-ı Azam'ı öldürmüştür. Hazreti Ali'yi öldürmüştür. Arap olmayan bütün Müslümanları Arap'ın kulu kölesi yapmıştır. Atatürk bu laikliği getirerek ayrıntıları bu Yaşar Nuri hocamızın Kur'an verileri açısından laiklik kitabından okuyabilirsiniz. Atatürk bu laiklik ilkesiyle Türkleri Arap'a kul köle olmaktan kurtarmış ve şunu öğretmiştir. Müslüman olmak Araplaşmak değildir. Hani biz terimleri Farslardan almışız ya, Müslüman olmak Fars, Farslaşmak da değildir. Kendi benliğimizle bunu yapabiliriz. Onun içindir ki Atatürk öldüğünde Mustafa Hoca bir gün sonra, sadece bir gün sonra Filistin basında çıkan haber yorumda bunlar dillendiriliyor. Türkleri diyor bu emperyalizmden, Doğu emperyalizmden kurtardı, köleliğinden, aynı zamanda milliyetçi bir ülke kurarak Batı emperyalizminden kurtardı.
Evet.
İki taraf hem doğudan hem batıdan kurtardı, kurtardı. Yani ne mutlu Türk'üm diyene çıkışıyla da kendi benliğiyle muasır medeniyet ve de kendi inancını yaşamaya imkanı sağladı.
O halde hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Kur'an'ın belki yüz ayetinin bir tercümesidir. Ama tam şöyle söylemek lazım Kur'an'a uygun olarak. Hayatta tek mürşit ilimdir. Çünkü peygamberliği de bitirmiştir Kur'an. İşi ilme devretmiştir. Hüseyin Atay'dan bahsettim konuşmanın başında.
Evet.
Tek mürşit ilimdir. Şimdi bunu söylemiş ve icraatını buna göre yapmış bir adam. Peki bu teolojik bir fenomen değil mi? Peki bunu siz dinle irtibatsız nasıl sayarsınız Atatürkçü arkadaşlar? Ve siz bunu İslam'a muhalif işler yaptı diye nasıl sayarsınız dinci arkadaşlar? Ya bunların hiçbirinin ciğeri tam sağlam değil. Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.